Kudüslü Müslüman kardeşlerimizi bu Ramazan'da yalnız ve yardımsız bırakmayalım. Biz Kudüs'te iftardayız. Sizi de Kudüs'e iftara bekliyoruz.
Ramazan demek empati yapmak, diğerlerini düşünmek, kendimizi başkalarının yerine koymak demektir. Bu Ramazan'da Mescid-i Aksa muhafızı Kudüslü kardeşlerimizin yanındayız. İftarda Kudüs'teyiz, sizi de bekleriz.
Merhum Akif Emre, Ramazan hilali Kudüs'ten doğar demişti. İftarda Kudüs'teyiz, sizi de bekleriz.
Bir iftar sofrası, bir erzak paketiyle zamanın ve mekanın genişlediğine şahit olmak için iftarda Kudüs'te buluşuyoruz.
Kudüs, ey Kudüs, kor ateşlerde yanan, kanayan yaram ey Kudüs.